Cumhurbaşkanının dini İslam'dır ve İslam fıkhı yasamanın temel kaynağıdır. Dinu Reisül Cumhuriye İslam vel fıkhul İslami huve el mazdar el reis lit teşriye. Geçici Suriye Anayasası madde 3. Bu maddeyi içeren bu anayasa metni 13 Mart 2025 tarihinde Ebu Muhammed el Colani, Ahmed el Şera tarafından ilan edildi arkadaşlar. Suriye Anayasası hakikaten enteresan bir tarihi noktadayız. Biliyorsunuz 8 Aralık 2024 sonrasında Beşar Esad ve Baas Partisi, Baas rejimi Suriye'yi terk etti, Rusya'ya sığındı ve Suriye'de bir devrim gerçekleşti. Muazzam bir tarihi kırılma noktasıydı. Yani 21. yüzyıldaki en önemli politik olaylardan biriydi yani. Bu devrim sonrasında asli kurucu iktidar, hukuk dışı, hukuk boşluğunda ortaya çıkan değil mi? Bir devlet yıkılıp yerine devrim sonrası apayrı bir farklı bir devletsellik, bir devleti mutasyona geçirttirme iktidarı olan asli kurucu iktidar olarak Heyet Tahrir Şam ve Colani ve işte muhalifler devleti ele geçirip şöyle bir anayasa ilan ettiler. Tabii bu anayasa çok eleştiriliyor. İşte nedir mesela az önce okuduk. Cumhurbaşkanının dini İslam ve İslam hukuku, İslam fıkhı yasamanın temel kaynağı. Aslında bu yeni bir madde değil. 1950 anayasasında çok benzer bir, hatta hemen hemen aynı kelimelerle yine 3. maddede ilan edilmiş, böyle görüyorsunuz 1950. Yani Suriye anayasa hukuku tarihine baktığımızda ve Orta Doğu'da aslında yani kendine Müslüman diyen toplumların ve Orta Doğu ülkelerinde bu tarz hani İslam fıkhına atıflar bolca yapılır. Yani kağıt üzerinde kalma oranı önemlidir bizim açımızdan. Mesela Din-i Reisül Cumhuriye İslam diyor. El Fıkhul İslamu el Mazdar el Reisi lit Teşri diyor 1950 Anayasası. Yine aynı şekilde mesela 1973 Anayasası'nda da benzer bir madde var. Din-i Reisül Cumhuriye İslam, El Fıkhul İslam Mazdar Reisi lit Teşri. İşte el takısı mel takısı farklı. Temel kaynağı mıdır, işte kaynaklarından biri midir diye. Aslında yani Fransız mandasından beri, yani 1930-1950 arasında mesela bir anayasa var. Daha sonra 50, 53, 73 anayasaları. Hatta 2012 anayasasında da hani Esad'ın o revize ettiği anayasada da bu tarz atıflar var. Yani önemli olan aslında anayasa metinlerindeki kelimeler değil. Evet, İslam fıkhı yasamada temel kaynaktır diyor. Lakin Gerçekte yani uygulanacak olan bu mu? Değil. Yani tam anlamıyla böyle İslam ceza hukuku, İslam borçlar hukuku, işte İslam aile hukuku, İslam ticaret hukuku mesela bütün yasalara sirayet edecek mi? Zor. Zaten böyle bir şey olsa direkt işte Daeş gibi, değil mi? El Kaide gibi bir şey ortaya çıkıyor. Oysa ki şu anayasa metnine baktığımızda küresel cihadi hareketin kullandığı ıstılahlardan tutun yönteme kadar ve hani küresel cihadi hareketin yerelleşmesi bağlamında o dönüşümüne, koşut o sürecine kadar bile baksak en ufak bir böyle hani öyle bir atıf olmadığını görüyoruz. Yani şu 53 maddelik geçici anayasa bildirgesi, geçici Suriye Anayasası bir şeriat vaat etmiyor. Elbette ki geçiş dönemi çok uzun sürece için mesela 5 sene seçim yapılmayacak yani ve bu süre içerisinde yasama, yargı ve yürütme organını Ahmed el Şera, Cumhurbaşkanı ve onun atacağı isimler belirleyeceği için 5 sene boyunca Suriye Arap Cumhuriyeti'nde bir demokrasi olmayacağı söylenebilir. Çok net yani. Orta Doğu'da anayasacılık, Orta Doğu'da hukuk kültürü, hukuk bilinci özellikle tatbik noktasında ciddi sıkıntılar oluşturduğu için yani bunlara hani direkt anayasa hukukunun böyle temel kavramları üzerinden çok böyle soyut olarak bakmamak lazım. Ki bununla alakalı ne yazık ki Türkiye'de şeriat ilan edildi diyenler ortaya çıktı. Gazeteciler böyle tırnak içinde. Veyahut da işte Colani 5 sene sultanlığını ilan etti. Bir İslam devleti kuruldu Suriye'de diyenler de ortaya çıktı. Bunları çok ciddiye almamak lazım çünkü öyle bir durum yok. Yani retorik olarak ve sistematik olarak etki etmesi arka plandaki hani dini meşruiyet, hukuki meşruiyet, işte o 7 kişilik mesela anayasa komisyonu var. Onun içinde hukukçular, uluslararası hukukçular var. Hatta Mardin Artuklu Üniversitesi'nde öğretim görevliliği yapan eski bir Suriye bürokratı var mesela. Yani bu tarz mesela hukuki ve dini meşruiyet arasında bir denge kurulduğunu da görüyoruz bu anayasada. O yüzden hani 1950'deki hani parlamenterden oluşan bir komitenin seçmiş olduğu, yazmış olduğu bir anayasayla Heyet-i Tahrir Şam'ın ve Suriye muhalefetinin bugün yazmış olduğu şu metni en azından meşruiyet noktasında yani karşılaştırmamak lazım. Evet, Suriye halkının özgürlüğü, işte bir geçiş dönemi anayasası olması, geçiş dönemi adaleti açısından mesela farklı mekanizmalar gündeme getirmesi sebebiyle kendine özgü mekanizmalar var ve 5 sene boyunca yani seçim olmaması, işte olağanüstü bir sahne kurması açısından anayasa hukuku açısından ve anayasa hukuku tarihi açısından çok enteresan bir noktada duruyor. 3 Mart 2025 tarihli Suriye Anayasası'na baktığımızda arkadaşlar çok önemli 4-5 noktaya değinmek gerekir. Mesela geçiş dönemi adaleti açısından kayda değer olan 4-5 nokta var. İnsan haklarına aykırılık atfıyla istisnai kanunların yürürlükten kaldırılması gündeme gelecek. Yine Esad dönemi terör ihtisas mahkemeleri, o mahkemetül irhab dedikleri, onların vermiş olduğu haksız kararların hukuki kaldırılması gündeme geliyor. Ve komisyonlar kurulacak bununla alakalı Heyetül Tahkikül Adalet İntikaliye diye. Yani geçiş dönemini sağlamak için gündeme gelen komisyon, hakikat komisyonları gibi bir atıf var. Ve yine insanlığa karşı suçlar bağlamında kanunların geriye yürümezliği ilkesine istisna yapılıyor. Bunlar tabii anayasacılık ve uluslararası hukuk açısından çok önemli noktalar. Tabii bir de benim açımdan kültürel boyutu var. Yani bir Müslüman olduğunu iddia eden bir toplum, değil mi? Bir Orta Doğu toplumu ve Cumhurbaşkanı'nın Müslüman olması ve aynı zamanda İslam fıkhının yasamanın temel kaynağı olması. Yani bu 1950'den beri sürdürülen anayasal retorik sadece mi amaçlandı? Yoksa Heyet-i Tahrir Şam'ın ve genel anlamıyla cihatçıları da içeren Suriye muhalefetinin biraz böyle hukuku daha da İslamileştireceği anlamına mı kapı aralıyor? Bu hakikaten önemli. Tabii Türkiye'de bunu eleştirenler çok. Bunu anlamak da mümkün değil. Aslında Türkiye'de de bunları bizim konuşmamız gerekiyor. Yani Türkiye mesela kendine Müslüman diyen bir, değil mi, ülke, bir toplum. Şimdi devletin dini olmaz falan tartışmasını kenara bırakacağım. Sonuçta hani halk olarak Türk ve Müslüman, değil mi? Maturidi Hanefi diyen bir milletiz. Ama uygulamaya geldiğinde mesela fıkıh hukuk yapımında kullanılmıyor. Seküler bir hukuk var. Ceza hukuku, işte medeni kanun, ticaret kanunu vesaire. Mesela bugün mesela bir kişi çıkıp desek kardeşim Türkiye'de yasamanın temel kaynağı İslam fıkhı olmalıdır, İslam hukuku olmalıdır. Yani bu adam mesela ya radikal ilan ederler, ya antidemokratik ilan ederler, ya veyahut da işte IŞİD'e ve El-Kaide'ye kayan bir kafası olduğunu falan düşünürler yani. Oysa ki Hanefi fıkhı, değil mi? Kitab-ül Mebsut'tan işte El-Lubab'a kadar veyahut da Osmanlı hukuku veyahut da Kur'an ve sünnetin gündeme getirdiği o sek hukuk hepsi aslında bir fıkhi, bir müktesebat, bir fıkhi tecrübe. Bunu mesela talep eden yok. İlahiyat fakültelerine bakın. İslam hukuku anabilim dalları var bu ülkede ama ne yazık ki hiçbiri tam dört başı mamur bir hukuk yapımı gündeme getirecek bilince, kültüre, kafaya sahip değiller. Bu da aslında bu ülkenin böyle ibretlik bir tuhaf bir durumu arkadaşlar. Yani her yerde ilahiyat fakültesi var, her yerde İmam Hatip Lisesi var. Böyle koca koca işte İslam hukuku profesörü, İslam hukuku doçenti, böyle akademik ünvanlar var ama ne hikmetse Türkiye'de işte katılım bankacılığı falan dışında veyahut da işte abdest alırken falan o gündeme gelecek hükümler dışında İslam fıkhı dediğimiz o hukuk külliyatı, literatür, Kur'an'dan sünnete, değil mi? İşte de bir Hanefi usul kitabından tutun furu kitabına kadar, fetvaya kadar ne yazık ki hukuk yapımında temel anlamı yasama faaliyetinde kullanılmıyor. Sıfır.
Sıfır yani. O yüzden buraya da öyle parantez açarak yani İslam hukukunun aslında yani kendine Müslüman diyenler tarafından bile çok ciddiye alınmadığına da atıf yaparak bu ibretlik anayasa madde 3 ile devam edelim arkadaşlar. Yani Suriye Arap Cumhuriyeti isimlendirilmesi olduğu gibi devam edildi. Yani Suriye Cumhuriyeti değil mesela. Orada hani Kürtler biraz sanki kurucu unsur olarak sayılmamış gibi gözüküyor. Ve yine dil olarak olsun, işte genel anlamıyla olsun, devletin temel özelliklerinde de böyle SDG'yi ve Kürtleri devreden dışarı atan bir anayasa metni var diyebiliriz. Bu açıdan mesela anayasaya ciddi eleştiriler var. 3 Mart 2025 tarihli anayasa metnini arkadaşlar, özellikle SDG yönetimi, Kürtler ve genel anlamıyla Ezidi ve Dürzüler tarafından bir itiraz geliyor. Yani orada dil konusunda olsun, işte egemenlik konusunda olsun, federal yapıya izin vermemesi olsun, yani birlik, üniter devlet yapılanması falan filan var. Anayasa hukuku bağlamında bu 13 Mart 2025 tarihli metne Suriye Anayasası'na baktığımızda arkadaşlar, kendine özgü böyle sui generis bir hükümet şekli, sui generis bir anayasal sahne kurulduğunu da söylememiz gerekiyor. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın yetkileri bağlamında çok enteresan görünümler var. Zaten bu bildiri mesela direkt Ahmed el Şera tarafından yayınlanıyor. Herhangi bir komite falan değil. Aslında meşruiyetini asli kurucu iktidar olarak gündeme gelen, değil mi? Şu andaki Suriye yapısının, devletinin içinde bulunan Heyet Tahrir Şam ve diğer muhalif yapıların gündeme getirdiği askeri meşruiyeti daha fazla olan Ahmet Eşşera'nın imzasıyla yayınlanıyor bu anayasa metni. Ve yine Cumhurbaşkanı yani Ahmet Eşşera Halk Meclisi üyelerinin seçimi için bir yüksek bir komite oluşturacak madde 24'e göre. Yani aslında bir seçim yapılmayacak. Demokratik bir özellik yok. Asli kurucu iktidar olduğu için bir komite oluşturulacak, heyet oluşturulacak. Ve Halk Meclisi üyeleri Cumhurbaşkanı huzurunda yemin edecekler. Yemin de şöyle: görevimi dürüstlük ve sadakatle yerine getireceğime Yüce Allah adına yemin ederim. Değil mi? Uksim billah diyor. Uksum billahül azim. Bu aslında Allah adına yemin de güzel bir atıf. Türkiye'de mesela böyle bir durum yok. Yani İslam hukukuna, İslam fıkhına uygun bir yemindir ama Türkiye'de mesela Cumhurbaşkanı namusu ve şerefi üzerine yemin eder. Yine mahkemeler de aynı şekilde. Neyse, Cumhurbaşkanı madde 32'ye göre ordunun ve silahlı kuvvetlerin başkomutanıdır. Bakanları atar, görevlerinden alır, istifalarını kabul eder. Ve Anayasa Mahkemesi üyelerini 7 tane hepsini Cumhurbaşkanı atıyor. Kanun teklif etme yetkisi var. Halk Meclisi tarafından kabul edilen kanunları Cumhurbaşkanı onaylıyor. Ve kanunların kendisine iletilmesinden itibaren bir ay içinde de işte itiraz etme hakkı falan var. İtiraz sonrası meclis kanunu yeniden görüşüyor ve 3'te 2 çoğunlukla kabul ederse Cumhurbaşkanı onaylaması. Zaten Cumhurbaşkanı Halk Meclisi üyelerinin seçimi için bir komite atacağı için, komite oluşturacağı için böyle bir durum gündeme gelmesi mümkün değil.
Ve yine anayasal bildir. Bu anayasa diyor Cumhurbaşkanı önerisi üzerine Halk Meclisi'nin 3'te 2 çoğunluğuyla değiştirilebilir. Filhakika yeni Suriye Anayasası belki hani monarşinin tersi anlamıyla bir cumhuriyetimsi yapısallık gündeme getiriyor. Hatta kuvvetler ayrılığı var mesela. El fasıl beyne sultat. Yani güçler arasındaki ayrım. Yasama yürütme şeyi falan ama fiilen baktığımızda 5 sene boyunca arkadaşlar şeriat idaresi de gündeme gelebilir. Değil mi? Cihatçıların mutasyona sokabileceği farklı bir şey de oluşturabilir. Ve yine aynı zamanda SDG ile Şam Anlaşması, işte Ezidiler ve Dürziler açısından da mesela böyle dört başlı bambaşka bir boyut da oluşturabilir yani politik açıdan. O yüzden hani metinden öte sahaya bakmamız gerekiyor. Metinden öte, lafızlardan ve cümlelerden öte figürlere bakmamız gerekiyor. Figürlerin ilişkilerine bakmamız gerekiyor. Bazı cihatçı selefiler bu anayasaya da Ebu Muhammed Colani, Ahmed Eşşera'ya da ciddi anlamda bir muhalefet sergiliyorlar şu an Suriye'de. Yani bu hatta anayasayı bir demokratikleşmenin meşruiyet metni, bir kapısı olarak görenler var. Yani yeni Suriye'de mesela şeriat olmayacak, İslam devleti olmayacak. Bunun da işte bu tescilidir. Alın bakın anayasaya, işte halk meclisi var, seçimler olacak falan filan diyor diye. Yani böyle enteresan eleştiriler getirenler de var. Yani Türkiye'den mesela Suriye'ye katılım gösteren cihatçılara baktığımızda destekleyenler olduğunu da görüyoruz. Bu tartışmalar yaşanırken arkadaşlar çok enteresan gelişimler de olmaya devam ediyor. Mesela İçişleri Bakanlığı'nın aranan terörist listesinde bulunan 13 tane HTŞ'li terörist vardı biliyorsunuz. Geçen 2 hafta önce baktım 8'e inmiş. Yani 7 tane terörist artık terörist olmaktan, aranmaktan çıkartılmış. Bu da çok enteresan bir şey. Biz demiştik bunu zaten. Yani HTŞ olsun, sarı kategoride aranan El Kaide'ler olsun. Şu anda Suriye yönetimine eklenenler birçoğu Türkiye tarafından terörist olmaktan çıkartılacaklar. Bu çok net ve görülüyor. İzini takip edebiliriz yani. Direkt İçişleri Bakanlığı sitesinden bile bunun izini sürmek mümkün. Mesela Türkiye'den Suriye'ye gidip de orada işte eski El Kaide'li, Nusret Cepheli, Heyet Tahrir Şamlı olup da şu anda Suriye'de görev alan, değil mi? Askeri operasyona katılan Tugaylarda bulunan mesela çok kişi var. Bunların mesela önümüzdeki yıllardaki akıbeti ne olacak? Suriye Arap Cumhuriyeti vatandaşı olacaklar. Değil mi? Ve eğer Türkiye'de terör dosyaları varsa, terörden aranıyorlarsa bunların çoğu, yani kahir ekseriyeti aranan terörist listesinden çıkartılacaklar. Bu çok net. Bunu hani öngörmek için kahin olmaya veya istihbaratçı olmaya gerek yok. Bu net bir şekilde görülüyor. Bu HTŞ'deki aranan teröristlerin 13'ten 8'e inmesinin sebebi de bu politik dönüşümün, mutasyonun işte apayrı bir meşruiyet, apayrı bir artık ilişkiler ağı gündeme getirmesi. Gerek istihbari işbirliği, gerek de yeni Suriye Devleti açısından önem arz eden figürler olmaları. Önümüzdeki aylarda, yıllarda ben yine HTŞ açısından olsun, El Kaide ve Nusret Cephesi bağlamında olsun, Türkiye'deki devam eden yargılamaların müsbet bağlamda sanık lehine dönüşeceğini düşünüyorum ve ki yani sahadaki faaliyetler de bunu gösteriyor. Bu tabii yani terör örgütleriyle işbirliği yapan modern devletler açısından ciddi anlamda Muazzam böyle trajikomik değil mi? Teopolitik böyle çok tuhaf noktalardan biri. Filakika 13 Mart 2025 tarihli bu Suriye Anayasası metni bizce anayasa hukuku teorisi açısından, genel anlamıyla Orta Doğu açısından olumlu bir gelişmedir. Ve içerik olarak mesela birçok TC Anayasasından fersah fersah ileridedir, bunu söyleyebiliriz. Buna ek olarak geçiş dönemi adaleti açısından baktığımızda hani uluslararası insancıl hukuk, silah çatışmaları hukuku, İslam savaş hukuku bağlamında falan çok enteresan krizler gündeme geldi. Tabii PKK'nın kurucu lideri mesela Öcalan bir fesih teorisi gündeme attı. İşte SDG ile Şam yönetimi bir anlaştı. Orada farklı bir hani mutasyon gündeme gelecek. Yine cihatçıların mesela durumu Suriye'de apayrı bir mutasyon oluşturdu. Böyle bir iklimin bağrında değil mi? Böyle bir tarihsel vasatın içinde böyle bir metin ortaya çıkması, yani 1950 Anayasası'nın sistematiğini ve genel retoriğini belli yönde tekrar etmiş ve yeniden kurmuş olsa da önemli bir gelişmedir. Filakika 8 Aralık 2024 sonrası Suriye'de meydana gelen politik ve hukuki mutasyonlar apayrı sıçramalarla yoluna devam ediyor. Böyle bir zamanın, böyle bir güzelliğin bağrından hepinizi aşkla, ahlakla, hukukla selamlıyorum. Kapat kardeşim.